Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Pamuk, Cıbıl ve Gogo'nun yerini değiştireceğiz inşallah. Gelin sabah yavaş yavaş sabah sabah diyor ya. Havanın sıcak olduğunu hayvanlara bakarak anlayabilirsiniz. Gerçekten bak kanatları açmışlar. Anormal sıcak. Şu an serin düştü de yağmur yağması lazım. İnşallah yağar. Değerli arkadaşlar. Gelin Gogo'nun ailesini şimdi bir yere alacağız ama nereye alsak acaba size kızlar? Orayı düşünüyorum. Brakerlerin yeri en mantıklısı. Orayı hızlıca bir dırmıklayıp brakerleri dışarı atıp Gogo ve ailesini oraya alabiliriz. En başta Gogo'yu buraya almayı düşünüyorduk. Nasip olmadı. Burayı babam hastane yaptı. Zaten orası hastaneydi. Burayı da hastane yapınca oraya hiç bulaştırmak istemiyorum. E burada sıkıntıya girince mecbur oraya kaldık. O yüzden brakerleri evinden edeceğiz bugün. Burayı hızlı bir şekilde ambire bakın. Babasını alacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dezenfektan sonrası o iş tamam. Burayı nasıl gazlayacağım? Kürek getirin abi. Şimdi... <laughs> Tamam, sakin olalım lütfen. Lütfen. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aslında burayı yıkasaymışım daha mı iyi olur? Tamam uşaklar bir şey etme ya. Bunu bir alayım. Brakerleri de dışarı çıkardım abi. Bir dakika. Ben içeri gireyim. Hay hay hay. Hay. Burayı bir ıslatacağım ya. Çok sıcak. Çok sıcak yanacağım. Üf, toz da olur. Ama maske var mı buralarda kardeş? Baksana.
Maskesiz olmayacakmış. Maskemizi takalım. İçeriye girelim. Dadaş temizlik yapıyor. Bir bakayım hele. Ne var ya burada? Ay, ay. Durmuyor. Dur.
Şimdi çok toz olduğu için arkadaşlar dezenfektanlı su dökeceğim oralara ki toz olmasın, ondan sonra çalışalım. Hı hı. Dur bakalım hele, tamam. Uzun ince. Ama ne kadar saçma bu şimdi burada. Yani bilmiyorum ki Cengiz. Derdimle. Yani eline gelen yapmış ki temizleyen de çok zor temizliyor. Ne gerek var abi? Ya abi sana.
Altı.
Al sana. Al sana şey. Al. La ilahe. Ama gerek yok yani. Hamurda zaten. Tamam arkadaşlar, işlem tamam. <laughs> Ha. Yani görüyorsunuz ama alnımdan çıkan teri. Şimdi burada daha önce brakeler vardı. Onlar tar olarak yeri daha çok tercih ediyordular. O buna sebep yapmış da şu an temizlik açısından sıkıntı. O yüzden hallet.
Kolun da çizilmiş.
Gidiyor. Bak. Ne güzel oldu. Ha sen oğlum. Bizim oğlanı nasıl geri getirdin ama.
Tabii.
<laughs>
Buraya baksana, inek hakını gibi ya. Öyle olduğunu bilmirdim abi.
Yine cevap bunu ne ki oğlum?
Ha.
Suya battım suya. Ondan sonra deyirlər ki, elə de böyle onu da oraya aşır. Yani şey <laughs> fare yakalayacak. Bizim benim. Of neyim bizim? Bir pislik kadar olmasa da yakalayır yani arada bir. Şimdi size daha önce de göstermiştim. Yine göstereceğim. Yakmalı dezenfektan. En etkili çözümdür arkadaşlar. Bakteri, böcek hiçbir şey bırakmaz. Bundan sonra üstüne bir de spreyle dezenfektan yaparsanız hiçbir şey kalmaz. Sprey de elasına takılacak yani. Yaktıktan sonra o iş tamam. Şimdi gelin şov yapalım abi. Uşaqlar çıkın şuradan. Bak sizi. Hadi. Bizim bağırdıkları. Bunu bir daha temizleyeyim bir. Üstünü temizleyeceğim bunu. Of. Oy oy oy. Demişler niye işte öyle kardeş. Çok muhterem, çok değerli arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Harikalar Diyarı'ndan başka yerde göremezsiniz. Teknik ve taktikleri uygulayın. Ben göstereceğim, siz uygulayın ha. Canımızı yakmazdık ama başkanım. Tutamıyorum şey. Ha. Ateş atıyoruz. Böyle bütün pisliklerden kurtarırsınız abi. Suyu bile yakın. Abartmadan.
Beni yakacak.
Ya toz mu resmen?
İşlem tamam abi. Değerli arkadaşlar, dezenfektanımız tamam. Ateşli dezenfektan her zaman en etkili çözümdür. Kümes hayvancılığı yapanların hepsine önerim, kesinlikle kullanın. Şu an burada hiçbir tane ne bakteri kaldı ne de başka bir parazit. Tamamen yaktık. Ne yapacağız? Şimdi şunu böyle kapatacağım. Birkaç dakika izin verip sonra içeriği sıvı bir şekilde dezenfektan yapacağız. Hadi bismillah diyelim ve başlayalım. Evet, sıra geldi cam silin içinde ama Vanodin markalı bir dezenfektanımız arkadaşlar. Bunu da hemen yakım işlemi sonrasında üst tabakaya sıkıyoruz. Bu tavuklara zarar vermez. Normalde diğer ilaçların çoğusu zehirleyebiliyor hayvanları ama bu zehirleme yapmaz. Yani dozu, dozu fazla vermeyin tabi. Zehirlenir diye kardeş. Evet. Her bir açıya gidebilecek şekilde dezenfektanımızı yapıyoruz. En çok dip köşelere.
Şimdi civciv getireceğimiz için olabildiğince her bir noktayı dezenfektanlıyorum. Çünkü civcivler hassas olabilir. Kardeş iki dakika mola. Ben içeriği hızlı bir şekilde düzenleyeyim, başlayalım bir daha. Bu şimdi Gogo'nun yerini değiştireceğiz ya arkadaşlar. Civcivleri ve Gogo'nun yemek şöleni. Yeni yer, yeni heyecan ve küçük de bir destek olsun istiyorum hayvanlara. Çok fazla abartmadan şöyle bizim vitaminimizden çok az böyle koyacağım. Ha, bir sen nasılsınız gel. Ha, Gogo gelir, şimdi bu gelir. Bilir bak ya, bilir bak. <laughs> Hiç bırakmayasın, tamam mı kızım? Gel ha. Gel. Hala kaçarsın. Şöyle. Tamam. Şimdi. Pembe, çıplak, cıbıl. Şunları bir götürelim kızlar. Gelece götüreceğim bunu zaten. Dur şimdi. Ama siz atlarsın Gogo, sen atlama. Kapat kapıyı. Ne var orada başka, ne kaldı? Çocuklarım için ne kaldı başka? Gogo annem. Annem siz yemeyeceksiniz annem. Ha? Gogo gel, sonra cücüklerini alayım. Gel. Gogom benim. Gogom.
Evet. Arkadaşlar Gogo biraz da zayıflamış. İyi, tam vaktinde götürüyoruz hayvanları yerine. Orası şimdi daha geniş, rahatlayacaktır. Bunları tutmak da ayrı sıkıntı. Pembe gel kızım gel. Pembe. Pembenin bakın beyaz tüyleri falan yavaş yavaş çıkmaya başladı. Pembeliğin gidir. Sana gidi pembe seni. Gel Gogo'nun yanına bırakalım gel. Pembe. Kocaman öldün la. Canım benim, öpeyim mi ben seni? Gittiğimi ben seni pembe. Sen ne kadar tatlı oldun pembe. Ha? Annen yanına götüreyim mi pembe seni? Gel. Canım benim. Maşallah pembe. Tamam pembe, hadi gidiyoruz. Gel pembe. Bak. Annen orada bak. Git. Tamam. Saçın yok. Geri geri. <laughs> Sen Gogo'ya bak. Herif olmuş. Gogo herif olmuş. Biz artistlik yapıyoruz. Tamam dur öbür yavruna da getirelim pembeme. Gogo'mu. Oh. Cıbıl. Bak Cıbıl'ın hem de kunkuru da var. Cıbıl. Tamam sakin ol Cıbıl. <laughs> Kunkurlu Cıbıl'ım ben. Kapıyı açamıyorum. Ha. Geldi Gogo, tamam sakin ol Gogo. Al. Al Gogo al. Al Gogo. Seni dövecek Gogo. Tamam Gogo, bir tane kaldı, onu da getireyim Gogo. Bu da bir başka güzel ha. Barışık sürümün güzel tavukları, horozları. Arkadaşlar böylece Gogo'muzun yerini hazırladık. Civcivlerini de getirdik Gogo'muzun. Maşallah. Ee, keyifler de inşallah bundan sonra daha da iyi olacak. Yer dezenfektansı yapıldı. Temizlik tamam. Ateşli dezenfektan tamam. Hayvanların şu an bakteri alabileceği bir nokta bırakılmadı. Bundan sonra onları daha iyi besleyip büyümelerini izleyeceğiz hep birlikte. Pembe bakalım ne zaman bembeyaz bir horoz olacak inşallah. Hadi hayırlı olsun Gogo.
Maşallah. Nasıl? Yakıştı mı? Ortam güzel oldu. Daha da geniş oldu. Şöyle uzaktan da bir göstereyim. Heh. <laughs> Kafesimiz bu. Gogo ve ailesi. Gogo, Cıbıl ve Pembe. Diğer öbür iki kardeşine isim takamadık. Onlara da Daltonlar mı desek? Yok, oturmadı. Siz koyun onu da aşağıya yorum olarak arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Gördüz. Aha terim. Alnımın teriyle çalıştım. Sizden de tek isteğimiz aşağıya bir tane beğeni atmanız arkadaşlar. Emeğe o kadar emek verdim, beğeni de atarsınız tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.